Merhabalar, yoğun bir haftayı geride bıraktık. Son işlem günüyle yine karşınızdayız Kubilay'la birlikte. Bugün konuşacağımız birinci konu Merkez Bankası faiz kararları. İkinci olarak da bu bir ekonomi kanalı. Futbol transfer dönemini bitirdik ve rekor transfer ücretleriyle birlikte futbol ekonomisini bugün konuşacağız. Aynı zamanda dünya ekonomisini de konuşacağız. Kubilay tekrardan merhaba.
Merhaba hocam.
Şimdi ilk önce seninle birlikte Merkez Bankası faiz kararlarını konuşmak istiyorum. Nasıl yorumluyorsun?
Hocam Merkez Bankası faiz kararlarını konuşuruz ama öncelikle ben sana şunu sormak istiyorum. Seni son günlerde biraz stresli görüyorum. Neden?
Neden?
Niye böyle bir gergin görüyorum hocam seni? Seyircilerimize bunu bir açıklar. Çünkü ben şunu tahmin ediyorum.
Ne düşünüyorsun?
F X eğitimlerinde öğrenci sayın gittikçe fazlalaşıyor.
Evet.
Bundan dolayı da üzerinde bir gerginlik var. Bunu hisseden arkadaşlar yorumlara yazsın, ben hissediyorum.
Olabilir. Her ay kırk kişiyi kapatıyoruz. Her ay kırk kişiyi kapatırken ben herkese ulaşmak istiyorum. Yani tüm soru soranlara ulaşayım. Sor...
Ki onların da sana ulaşma talepleri var tabii. Bir yandan da bir dönüş yapıyorsun.
Evet. Evet. Ödevlerini kontrol edeyim. Ödevlerden sonra işte işlemlerini, demo hesaplarını, gerçek hesaplarını. Bu yüzden yoğun bir tempoda çalışıyorum. Ama kırk kişiyi geçmiyor. kırk kişiyi geçirmeye çalışıyorum. Eğer kırk birinci oluyorsa onu da diğer aya alıyoruz.
Peki platformdan memnuniyet oranlarını mesela ölçümünü yapıyor musun?
Yapıyorum. Aslında şöyle, platformun kar görüntülerini Instagram hikayelerde ve Instagram kanalında paylaşmamın en büyük nedeni bu. Şimdi üç yüz elli kişi yazılımı kullanıyor.
Hı hı.
yüz elli kişi kar yaptı, yüz elli kişi yapamadı.
Ki bu arada bu yazılım arkadaşlar, yani yakın takip edenler bilirler, yedi sekiz yıllık bir emeğin sonucu yani.
Aynen. E, yazılım beşinci yılında onu yapmak için de bir iki yıl, üç yıl ders, ders anlatması, anlattıklarından daha nasıl kolay indiririz?
iki yılda altyapı ön, ön çalışması var tabii. Hı hı.
Sorular geldi. Yüzlerce insana farklı sorusundan sonra platform yavaş yavaş oluşmaya başladı. Şimdi
Memnuniyet oranı ne hocam? Yani kullananlar...
her neredeyse yüzde doksan, yani yıl içerisinde bir kişi memnun olmaz ortalama son beş yıldır.
Hı.
Ya bu nasıl program der.
Hı hı.
Nasıl ben bir şey anlamadım der. Ama başarısı şöyle ortada. Hikayelerde hep karları paylaşırım. Sabahleyin her sabah podcast yaparız. Podcast'te şunu yapıyoruz arkadaşlar. Euro U S D'de bu bölgeler önemli. Nedenler şunlar. Şu bölgeden işlem girilir. Birinci olasılığım, ikinci olasılığım. Böylelikle aslında platformu kullanmayı da anlatıyorum. Platformu kullanırken neye dikkat edeceğiz? Bir trader nasıl düşünür? Nasıl işlem açılır? Bunları ben her sabah otuz dakika boyunca anlatıyorum. Hatta yayının sonunda da soru cevap yapıyoruz. Aklımda kalan bir şey varsa ya da atladığım bir şey varsa konuşuyoruz.
Bu şey mi hocam? Yani bugüne kadar eğitim almış herkese mi yoksa o ayın, o ay özelinde mi?
Yazılımı kullandıkları sürece web site mesajlar bölümünden geliyor Zoom linki.
Hı hı. Evet.
Web site mesajlar bölümünden linke tıklayarak her sabah canlı yayına katılıyorlar. Bunu yapıyorum. Bunu yapmamın sebebi aslında hani gel burada şu pozisyon var aç değil de zaten kapatınca yayını mumlarla baş başa kalıyorlar. Amacım bak böyle düşünmen lazım. Tepkiyi böyle yakala, pozisyonu böyle çevir. Böyle böyle aslında o programı
Peki hocam öneri olarak F X piyasasında yatırımcılara ilk defa F X'e tanıştım, Forex'i yeni öğrendim. İşte para çiftleri arasındaki değişimlerden işte bir Kar elde etmeye çalışıyorum. Bunu düşünüyorum. Başlangıç olarak insanlar ortalama bir yatırımcı, gelir olarak ortalama bir yatırımcı. Ne kadarlık bir tutarla Forex'e başlamalı?
İlk başta ben herkese önerdiğim, buradan işte beni izleyenlere de önerdiğim sadece demo hesap. Yani kendi stratejini, kendi yöntemini oturtana kadar.
Hı hı. Senin platformunu kullanarak demo hesapta işlem yapabiliyor, değil mi?
Aynen. Bir aracı kurumdan hesabını açar.
Hı hı.
Benim platform üzerine al sat demo işlem olmuyor ama bir aracı kurumdan demo hesap açar. Oradan demo hesapta işlemler yapar.
Yok, platformda görüyor.
Evet, seviyeleri görüyor.
Nereden geliyor? Ha, görüyor ama öbür taraftan da işlemini yapıyor.
İşlemini yapıyor.
Tamam.
Bu bir ay olur, iki ay olur, üç ay olur. O strateji oturtturdu. Yöntemi oturtturdu. İşte trade etmenin seviyeleri var derim ben.
Hı hı.
Başlangıç seviyesinde tepki yakalar. İkinci seviyede pozisyon çevirebilir. Üçüncü seviyede iki üç enstrümanı bir, an, bir anda ilerletebilir. Bunları adım adım ilerlediğini gördü. Diyelim ki üçüncü ay. Başlangıç olarak maksimum yüz dolar.
Evet.
Diyorum işte bir tane görüntü atacağım buraya. otuz dolarla yüz dolarla her hafta kapanışında üç yüz dolar kar çekimi yapan arkadaşlar var. Ve bunu şununla söylüyorum. Küçük psikolojiyi küçük parayla büyütmek lazım. Küçük parayı büyütürken bin dolara kadar getirirken aslında psikolojiyi de büyütmüş oluyorsun.
Hı hı.
Piyasanın her türlü halini görüyorsun.
Evet, evet.
Durgun halini görüyorsun, trendli halini görüyorsun.
Ya savaş çıkıyor, vergi tarifesi çıkıyor. Yani Forex piyasası öyle bir piyasa ki hakikaten dünyanın en likit fiyat piyasası ve dünyanın herhangi bir yerinde gerçekleşen herhangi bir olay bir para birimini, oranın para birimini etkileyebiliyor.
Evet.
Bir kelebek etkisiyle bütün dünya piyasasını etkileyebiliyor.
Evet. Özellikle Avrupa'da, özellikle Amerika'da bir şey olduğunda tüm para çaprazlarını etkiliyor.
Evet.
Bu yüzden ben şey derim, trader stopundan belli olur. Başarılı trader doğru yerde stop olabilendir. Doğru yerde stop olabiliyorsa, pozisyonla ayrılıyorsa zaten yeni fırsatı yakalar. Ben hesap özetlerine baktığımda şunu yapmam. Karlara bakmam. Doğrudan zarara bakarım. Doğru yerde stop olabilmiş mi? Ya da zararda pozisyonlar mı eklemiş? Eğer zararda pozisyonlar ekliyorsa o daha amatör trader.
Hmm.
Ama doğru yerde stop olup bölgeyi bilip o bölge üzerinde pozisyon çevirebiliyorsa, sallıyorum alış pozisyonunda stop oldu. Tekrardan o bölgeyi bekleyip alış pozisyonunu açabiliyorsa işte o artık olmaya başlıyordur.
Hı hı. Senin eğitimini alıp ve bundan çok ciddi anlamda karlar elde edebilen birçok yani birçok örnekleri biliyoruz ve tanıyoruz.
Evet.
Burada ancak önemli olan kısım şu. Yani ez cümle düşündüğümüz zaman aslında hocamın anlatmak istediği şey şu. Hangi iş olursa olsun, bu trade etmek de olabilir, ekmek yapıp satmak da olabilir, bir kuyudan su çekmek de olabilir.
Tabii. Aynen.
Ne olursa olsun, hangi iş olursa olsun o işi öğrenmeden yapmaya çalışırsanız kuyu çamur olur.
Aynen öyle.
Ekmeği, hamurunu yapamazsınız.
Aynen.
F X'te de bir şey yapamazsınız. O yüzden eğitimini almak, öğrenmek, öğrendikten sonra sabırlı bir şekilde belli bir miktar zararı da göze alacak bir parayla bu işe girerek devam ederseniz muvaffak olmanız çok mümkün, çok olası.
Ben Ya ben şeye benzetiyorum. Yani bir üniversite iki yıllık mezun olduğunda belli bir bilgi becerin oluyor.
Hı hı.
Ne bileyim tekniker, elektrik teknikeri olsun ama iki yıl boyunca çalışıyorsun.
Evet.
Evet.
Diyorum ki arkadaşlar bir yıl boyunca sadece yoğunlaşın. Günde bir saat iki saat çalış. Bir yıl boyunca ve üçüncü dördüncü aydan sonra elli dolar fonlama yap.
Hı hı.
Ama o elli doları kaybet. Yani ama böyle mikro lotlarla bir sent, bir dolar, iki dolar kazan, kaybet, kazan, kaybet.
Evet. Hı hı.
Maksimum yüz dolar olsun, bir ay içerisinde kaybedeceğim. Bunun çok fazla örneği var başarı hikayeleri serisinde. Halil şey der. Artık Halil iki buçuk yıl oldu platformu kullanıyor ve düzenli kar çekimi yapıyor.
Halil kim bu arada? Seyircilerimize tanıtalım. Herkes bilmiyordur. Ben de bilmiyorum mesela. Halil kim?
E, Halil makine mühendisi yanlış hatırlamıyorsam, devlet memuru. Hı. Ortalama bir yıl boyunca trader olmaya çalıştı.
Hı hı.
İki tane başarı hikayesi var. Buraya da koyarım kapakları. Yapacağım, yapamayacağım, çok gitti geldi ama sonrasında yapabilmeye başladı. Ve zeki bir çocuk, I Q'su yüksek bir çocuk.
Hı hı.
O bile bir yıl boyunca sürekli oldu olmadı ilerledi ve bir yıldan sonra artık şey diyor, hocam diyor, beş yüz bin dolar beklentim, onu da yaptıktan sonra istifa edeceğim. Ve şu an için bir yüz bin, evet.
Güzel. İstifa etmesini tavsiye etmem. Niye tavsiye etmem? Çünkü hakikaten traderlık bir noktadan sonra sıkıcı oluyor arkadaşlar yani.
Çok yoruluyorsun çünkü zihin işçiliği yapıyorsun.
Evet, yani bir noktada bazı pozisyonları alıp trader denince benim aklıma zaten yani herkesin hemen hemen aklına gelen şey her dakika her an böyle bir şey alıp satan alıp satan falan gibi bir şey var.
Evet, evet, evet.
İmaj var. Öyle bir şey yok.
Aynen.
E, traderlık öyle bir şey değil. Bazen bir pozisyon alırsınız altı ay beklersiniz. bir yıl iki yıl beklersiniz. Bir hisse senedi alırsınız on yıl beklersiniz.
Evet, o yatırım.
E, bir pozisyona girersiniz üç yıl beklersiniz falan.
Evet.
Trader demek doğru zamanda doğru alımı yapan ve az önce hocamın söylediği gibi doğru zamanda da satan.
Doğru. Evet. Evet.
O yüzden hani mesleğini bırakıp tamamen trade, ya üç yıl sonra bir şey satacağın için mesleğini bırakma yani, gerek yok.
Aynen. Şu örnek de var. Noyan. Onun da iki tane başarı hikayesi var. Başlangıcı ve ilerleyişini çektim. Noyan üniversiteyken benden eğitim aldı. Çalışma hayatına başlamadı.
Noyan hangi okulda okudu?
O da makine mühendisi. Bu arada benden...
Marmara hocam. Marmara'da benim Noyan diye bir üst sınıf arkadaşım vardı o acaba.
Yok, Marmara değil. Yok, Marmara değil.
Noyan çok da nadir bir isim ya, o yüzden sordum.
Evet, makine mühendisi o da. Bu arada çok fazla makine mühendisi öğrencim vardı. Beni daha çok böyle öğretmen, işte polis, memur ve mühendisler çok fazladır. İşe başlamadı, trade etmeye başladı. Ve bir yere kadar iyi götürdü. Ayda bin dolar, iki bin dolar kar çekimleri. Ama şey diyordu, hocam diyordu, o kadar çok konuşmuyorum ki çenem böyle kasılıyor konuşurken diyordu. Hani artık iş, seansı bitiriyor, aşağı iniyor, iki katlı evleri var.
Hmm.
Sonra işe başladı bir yerde. Ama çok yoğun bir iş değil. Üretim kademesinde kontrol ediyor.
Tamam. Kalite kontrol dedikleri fabrikalardaki o birim.
Sonra o da aynen. Sonra odasına çekiliyor, trade ediyor. Ayda üç bin dolar kazanan arkadaş yedi bin dolara çıktı. İş hayatıyla birlikte.
Evet işte o bahsettiğim şey o.
Çünkü çünkü insan sosyal bir varlıktır.
Hı hı.
Sosyalleştiğinde zihnini daha fazla kullanırsın. Zihnini daha fazla kullandığın için, ekran başında sürekli olmadığın için.
Bir de bir yandan bir işle meşgulken trade ettiğin sırada, yani şimdi şöyle mesela buradan selam olsun Halil Reçber, Halil Hoca da benim çok eski tanıdığım ve hocamdır.
Evet.
Kendisini çok severim. Onun söylediği bir şey var. Pozisyonlarınızı ayarlayın. Sonra ekranı kapatın gidin. Çünkü ekrana devamlı baktığında da zaten hatalı işlemler yapabiliyorsun.
Aynen öyle. Evet, çünkü mumu izliyorsun, bir yukarı çıkıyor, bir aşağı iniyor, heyecanlanıyorsun. Ee, biz ona overtrading İşte çok fazla trade etmek, alıp satmak, amaçsızca planın dışına çıkmak denir.
Hı Evet.
Overtrading yapıyorsun artık. Ve o artık şey oluyor. Planın dışına çıktığın için gün içinde yirmi işlem açıyorsun. Aslında gün içinde iki işlem yeterli. İki tane doğru fırsat yeterli. Ve o alıp götürüyor, akıyor zaten. Buradan istersen trade'den futbol...
Şimdi evet, çok bu arada çok teşekkür ederim hocam. Yani hakikaten çok güzel bir F X sohbeti oldu.
Evet.
Umarım izleyicilerimiz de çok beğenirler. Şimdi asıl Türkiye'deki hani yurt içi piyasadaki gündeme gelirsek Merkez Bankası'nın faiz kararı vardı ve faiz kararı beklenti doğrultusunda Merkez Bankası faizleri düşürdü.
Evet.
Peki bundan sonra bizi ne bekliyor? Bizi bekleyen şey şu. Faizler düştükten sonra banka hisselerinde bir hareket oldu. Bunu gördük ve bundan sonra da görmeye devam edeceğiz gibi görünüyor. Muhtemelen bu faiz kararı konut piyasasını da biraz etkileyecektir. Çünkü e, konut kredi faizleri çok yüksekti ve konut piyasasında ciddi bir durgunluk vardı. Orada bir hareketlilik getirebilir ama henüz hala o seviyede değiliz. E, oraları hareketlendirecek seviyede değiliz. Bunun yanında bankacılık hisse senetlerini az önce söylediğim gibi bir hareketlilik oldu ama devamı gelebilir. Aynı zamanda da bu tabii ki e, para piyasası fonlarını, yatırım fonlarında bir etkisi olacaktır. Para piyasası fonlarına bir yöneliş ben bekliyorum. E, biraz daha o tarafa doğru bir para akabilir. Paranın yönüne yine bu haber doğrultusunda takip edecek olursak hisse senedi tarafında da biraz daha piyasaya para girişi olabilir. Zaten faiz kararları aşağı yönlü olduğunda da beklenenler bunlardır. Size bugüne kadar yaklaşık otuz kırk yıldır televizyon ekranlarında beklentiler bunlardır. Ee, yalnız şöyle bir durum var. Bu faiz kararlarının önümüzdeki hani iki bin yirmi altıyı bekliyoruz. iki bin yirmi altı öncesinde indirim daha gelir mi? Benim beklentim geleceği yönünde. Çünkü Amerika'da da faizler ve dünya, yani Fed tarafında, Avrupa tarafında da düşüş eğiliminde. Bizim bu tarafta da düşüş olabilir. Bunun yanında söyleyeceğim şey şu. Yatırımcıların özellikle ama özellikle son dönemde piyasada arkadaşlar hisse senedi tarafında pek çok, işte benim de önüme düşüyor. Instagram'dan vesaire pek çok yerden paralı WhatsApp grupları, buralardan hisse senedi önerileri, karın bilmem ne kadarından şöyle işler falan filan. Lütfen ama lütfen kendiniz bir şirkete ortak oluyormuş gibi, bir işe ortak oluyormuş gibi inceleyerek bir hisse senedini alın. Biri dedi diye aylık bilmem ya ayda bin lira iki bin lira paraya WhatsApp'tan bilmem nereden şuradan buradan üyelik satıp sizin üzerinizden para kazanmaya çalışan adamın size ne kadar faydası olabilir?
Evet, evet. Ben araya gireceğim. Arkadaşlar Instagram'dan söylüyorum.
Evet hocam.
Program çekerken aklıma gelmiyor. Şimdi Kubilay açınca aklıma geldi. Arkadaşlar çok fazla fake hesabım var. Hatta bir fake hesabımda şöyle bir yazışma var. Benim fotoğrafım var Telegram'da. Biliyorsunuz ben kimseden para yönetmek, fon yönetmek adı altına para almam. Ve uzun yıllar takip edenler bunu bilir. seksen bin T L, elli bin T L para istemiş vatandaştan.
Evet.
Beni tanımıyor.
Telegram'dan işte eklenmiş büyük ihtimal otomatik olarak. Sonra beni aratıyor. Web siteyi buluyor. Oradan benimle iletişime giriyor. Bu siz misiniz diye. Baktım ben değil.
En son sana geliyor.
Evet, ben değilim dedim. Teşekkür ederim hocam diye. Dolandırıcı dedim. Ve hani o arkadaş Google'da aratmış. Şimdi elli beş yaşındaki bir amcam girecek, inanacak elli bin lira ki benim I B A N'ım olmayacak.
Evet.
Aslında kim ki ya da Bitcoin'le falan bir şeyler de olacak.
Ya kim bilir nereye gönderecek.
Ben zannedecek. O yüzden buradan bir hatırlatmak istedim. Instagram'da çok sorun olmuyor çünkü mavi tikim olduğu için Instagram'da beş dakika içerisinde kapatabiliyorum. TikTok ve Telegram'da bu şekilde hesaplar var. Benim hiçbirisiyle bir alakam yoktur. Ben sadece eğitim ve yazılım kısmındayım işin. Hiçbir şekilde fon yönetimi yok ya da hiçbir şekilde hiç, hiç kimseden para yönetmek adı altında almam.
Hı hı.
Sen söyleyince aklıma geldi.
Evet, iyi oldu bunu söylediğimiz. Bunu ara ara hatırlatmak gerekiyor.
Evet.
Yani ara ara hatırlatmak gerekiyor. Çünkü ya şöyle söyleyeyim. Ben en son Marbaş Menkul'deydim. Marbaş Menkul'ün Instagram hesabıymış gibi beni takip etmeye çalışan üç beş arkadaş oluyor. Mesela arkadaşlar hani bari bir hani dolandırıcılara söyleyeyim. Bir filtreden geçirin ya. Yani biz bunu dolandırabiliriz ya da dolandıramayız gibi bir filtreniz olsun.
Evet. Evet.
Aptal yerine düşmeyin. Aptalsınız zaten de daha fazla aptal gibi görünmeyin. Yani size para kaptıran insanları da aa bunlar salak, bunlar aptal diye onlarla dalga geçtiğinizi aranızda da çok iyi biliyoruz.
Evet.
Tahmin etmek zor bir şey değil. Ama aptalın önünde gelen sizsiniz çünkü dolandırmak, insanları kandırmak dışında bir beceriniz yok. Bu kadarsınız yani. O, o bütün şeyin o yani senin.
Tüm becerisi o. Son zamanlarda bunu çok yapıyorlar. En son önüme düşen Ünlü Ko. Fake'ini yapmış.
Ha evet şey.
Fake'ini yapmış.
İyi kurumdur bu arada ünlü.
Evet. S P K'lı gayet güzel, iyi bir kurum.
İyi kurumdur.
Fake'ini yapmış ve para göndermiş, parayı alamıyor, dolandırılmışsınız yazdım.
Severim ben ünlüyü.
Bir gündüz olan yazışma. E, savcılığa falan edecek. Yani uzun süren bürokratik işlemler ve evet, evet.
Ya zor, zor, zor işler. Ya o yüzden hiç hiç şey yapmamak daha iyi. Hiç o işlere girmemek. Şimdi son olarak bizim bugün e, videomuzda son konuşacağımız şey aslında ana gündemlerimizden bir tanesi ama çok keyifli bir F X muhabbeti oldu.
Evet.
O yüzden bölmek istemedim. Bir diğer konumuz transfer dönemi bu hafta itibariyle kapandı ve Türk spor kulüpleri bu yıl rekor üstüne rekor kırdılar. Yani kulüp tarihlerinin rekorlarını kırdılar. Türk futbol tarihinin transfer rekorlarını kırdılar. Yani çok acayip acayip paralar ödendi futbolculara. Bonservis bedelleri ve maaşlar olarak. Bu paraların nasıl ödendiğiyle alakalı e, şeffaf bir şekilde KAP'a bildiren futbol kulüpleri var. Ve hani KAP'a bildirimde bulunup rakamlarla alakalı çok detaya girmeyen e, futbol kulüpleri var. Ancak eninde sonunda bu rakamlar bilançolarda mutlaka yer alacaktır. Ben hangi kulüp olursa olsun bu kadar yüksek bedellerle Türkiye'de transfer döneminin geçmiş olmasını garip karşılıyorum. Yani yetmiş yetmiş beş milyon euro, işte Osimhen, tamam çok özel bir futbolcu Osimhen. İşte o yetmiyor, işte kaleciye otuz milyon euro, öbür tarafta Orkun Kökçü'ye Beşiktaş'ın verdiği otuz küsür milyon euro, Fenerbahçe'nin yaptığı transferler falan.
Evet.
Şöyle bir bakıldığında en sert ve en e, rekabetçi geçen transfer dönemi iki bin yirmi beş yaz dönemi diyebiliriz Türk futbol tarihi için.
Zaten sosyal medyada da çok fazla önüme düştü. Çok fazla futbolda ilgilenmesem de İşte şu kadar transfer, bu kadar transfer rakamları görünce acaba dedim ya bu kulübün bu kadar parası var mı ya da değiyor mu?
Hı
Bu arada şeye nasıl etkisi oluyor hisse senetlerine ya da transferlere?
İşte sermaye arttırımları oldu. Fenerbahçe'nin de oldu. Galatasaray'ın işte bu, bu sermaye arttırımlarıyla bir şekilde orayı kompanse etmeye çalışıyorlar.
Hmm.
Ancak ben her zaman söylerim. Türk futbol kulüplerinin şirketleştikten sonra borsada işlem görmeye başladıktan sonra borsa performanslarına bakıldığında, yani bir grafiği açıp zaten bakıldığında futbol kulüplerinin performansının aldıkları skora göre hareket ettiğini, işte şampiyonluktur vesairedir, bunlara göre hareket ettiğini çok net bir şekilde yatırımcılar görebilir.
Evet.
O yüzden ben futbol kulüplerinin hareketleri, yani borsadaki hareketleriyle alakalı her şirket, bunu, bunu da bir şirket olarak zaten şirket yani bu.
Evet.
İşte Galatasaray Sportif Faaliyetler A Ş, Beşiktaş Jimnastik Kulübü bilmem ne.
Evet.
İşte o yüzden bakıldığında bu adamların faaliyetleri, yaptıkları spor organizasyonları bir maçta kazandığında ve şampiyonluk ihtimali varsa tabii ki yükseliyor.
Yükseliyor.
Olmadıysa düşüyor falan gibi. Ben yıllar yıllar önce Forex'te müşteri temsilcisi olarak işe başladığımda iki bin on dört senesiydi.
Senin piyasaya ilk girişin Forex.
Forex, ben Forex'ciyim. Yani ben Forex ile başladım bu işe. Ki o dönemler zaten en popüler, Türkiye'de en popüler, dünyada hala en popüler şey piyasa F X ama Türkiye'de de öyleydi o zamanlar.
Evet. Türkiye'de kaldıraçlı işlemler iki bin on dört.
iki bin on üç on altı arası efsane bir dönem geçti.
Evet. Evet.
Türev piyasa, Forex piyasası. O zamanlar mesela bir yatırımcı bana şey demişti. Ya kardeşim ben Volkan'ın kurtaramadığı, çıkaramadığı bir gol şutu için neden para kaybediyorum? O yüzden ben artık F X yapmak istiyorum demişti.
Hmm.
Çünkü daha global, daha likit, daha e, makul sebeplerden hareket edilen bir piyasa.
Evet.
Bana da çok ikna edici gelmişti. Hala da öyle düşünüyorum ben. Forex piyasası hani kıyasladığımız zaman herhangi bir lokal hisse senedi fiyat piyasasına göre çok daha likit ve çok daha global etkenlerle hareket eden.
İşte
Spor kulüpleriyle alakalı söyleyeceğim son şey şu. Arkadaşlar ben bir spor kulübü hisse senedine yatırım yapmanın doğru olduğunu düşünmüyorum. Şahsi fikrimdir. Yatırım tavsiyesi değildir. Ben bir spor kulübünün hisse senedini almam.
ben de şimdi sen söyleyince hiç Galatasaray'ın hissesini alsam mı diye grafik açmadım. Baksam mı? Fenerbahçe hiç, hiç öyle bir hissiyatım olmadı. İstersen burada programı yavaş yavaş kapatalım.
Olur hocam. Herkese selamlar, sevgiler, iyi hafta sonları diliyoruz.
Gelecek hafta tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.